Herkese günaydın arkadaşlar. Bugün gurk yatırdığımız tavuğun yanına gideceğiz. Tanıştırayım, bu da Lucy. Değil mi kız? Hı? Eh. O gurk yatmayan tavuğumuzun üstüne kasa koymuştum. Zorla yatırmak için. Şimdi gidip bakalım yumurtaları toplamış mı altına. Bir de tavuğu çıkartacağız. Yem ve su yemesini sağlayacağız. Gel. İlk önce bir ona su dolduralım da sana. Lucy. Kazların havuzunun suyu da eksilmiş. Şimdi şuna bir yem su dolduralım. Değil mi kız? Lucy. Ya şunları bir... Sen kazları çek de.
Lucy gel. Lucy. Gel kızım, gidiyoruz hadi gel.
Gel şöyle yan tarafa geç istersen. Sami. Yan tarafa geçsin. Ya da buraya gel. Buradan görüp. Şimdi yemini doldurduk. Evet. Suyunu da şöyle koyalım. Ya da yan yana mı koyalım? Kazların sıladığını görüyor musun? Evet. Bu yatmıyor arkadaşlar. Yumurtaları toplamamış. Bu yatmıyor. Bunu alıp koyacağız. Yatmam. Yumurtaları altına toplamamış, dağıtmış. Bu yatmıyor. Bir tane yatanımız var.
Evet, o yatmıyor maalesef. Onu koyduk oraya. Altındaki yumurtaları da alacağız. Zayi olmasın. Daha sonra burada bir gurk oluşursa yumurta toplarız. Günlük yumurta koyarız altına. iki, dört, altı, sekiz, dokuz. İki tane yumurtayı da yemiş. Hiç kalmamış. Evet. Burada iki tane yumurta da yemiş, hiç kalmamış. Şu yemi de götürelim tekrar. Gel. Altına on bir tane yumurta koymuştum. on bir, on bir yumurtadan iki, dört, altı, sekiz, dokuz. iki tanesini yemiş. Kabuklarıyla beraber yemiş hem de. Diğer kurkumuz da maşallah yatıyor hiç kıpırdamadan. Altında on bir tane ee, ne var? Rır yumurtası var onun altında. Burası böyle. Artık şunun suyunu dökelim de yosun tutmasın. Evet. O yumurtaları da eve götüreceğiz. Evde tüketeceğiz artık. Tekrar başka bir bir Brahma kümesimize gidelim. Hem içerideki yumurtaları alalım hem de bir gurk tavuğumuz var mı bakalım gel. Lucy. Lucy sen dur burada. Lucy dursun. Lucy'yi sokma içeriye. Heh. Hava güneşli ve sıcak olduğu için bunların günlük suyunu da değiştiriyorum ben. Şurada. Evet. O gurk mu acaba sana? Ha?
Bu aynı tavuğa bakacağız. Aynı tavuk eğer kurtsa altına koyarız. Bakarız biraz sonra tekrar yatacak mı? İçerisi gayet serin. Aa, ne oluyor lan? Gel. Diğer forluklara da bakalım, yumurtalara. Şunu şöyle koyalım sana. Gel. Diğer tavuklarımıza. Mavici yumurta tavuk Amerikan olarak folluk koydum. Belki kılavuz atarlar diye. Lucy. Lucy nerede?
Araba. Gel Lucy, gidiyoruz gel.
Kapıyı tut oğlum sen. Evet. Burada üç tane tavuk var. iki tane yumurta aldım. Bunlar daha kılavuz atmadılar. Burada da üç tane tavuk var. Burada da dört tane var. dört bir kaç yapıyor Sami? dört, üç, yedi. yedi tane tavuktan beş tane yumurta. Bunları koyalım. Australorp bunlar. Şimdi rırlara bakalım. İki tane rırımız var.
İlk yarıda bir tane, daha saat erken olduğu için ilerleyen dakikalarda bir tane daha yüklerler. Yumurtlarlar. Suseklere bakalım. Burada üç tane suseğimiz var. üç susekten iki tane yumurta. Bugünkü bugünkü yumurtaları ayrı koyacağım. Eğer oradaki Gold Brahma tavuğumuz eğer kursa onun altına on bir tane bugün yumurta koyarız. Şöyle üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Orada da şeyimiz var. Brahma. Brahma'dan da atarız. Lucy. dokuz. Şu iki Brahma'yı ayrı koyayım da diğerlerinden çıkarsa bugün. Şöyle dursun şimdi şeye gidelim, gel oğlum. Kazlara yeşillik biçelim biraz. Bunlar niye heyecanlandı ki? Gel. Lucy gel. Öyle çiçekleri içeri al. Çiçekler çok uzadığı için yatıyorlar. Bak böyle çiçekleri yatar görürsen oğlum şöyle aralarına yerleştir. Heh, kaldır yani.
Gel. Bunları kazlara götürüp verelim.
Lucy hadi gidiyoruz gel.
Gel. Evet. Nasıl yeter? Havuzlarına da biraz su takviyesi yapalım. Heh. Havuzlarına da su takviyesi yapalım. Gel sen şu tavuğa bakalım, gold Brahma'ya tekrar şeye girmiş mi? Gel. Yatıyor mu bakalım. Kapıyı ört de çıkamasın.
Şşt, Lucy çık dışarı.
Yok, yatmıyor şu anda. Gel Lucy. Hadi. Evet. Bugün yarın <clears throat> Bugün yarın bir gurk tavuk olursa yumurtalardan koyarız. Şimdilik bugünkü videomuz bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bugün ayın kaçı?
Biri.
İkisi. Bakayım. Bugün ayın biri. Salı, iki, çarşamba, üç, perşembe, dört, cuma. Cumartesi günü akşam kuluçka makinesindeki yumurtaları da sepetleri alacağız. Onun da videosunu çekeriz. Hem de e, yumurtalardan dolu boş kontrolü yapacağız. Cumartesi günü de o videoyu çekeriz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.